Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yağmur Tanrı Sevsin ve Göktan Alkan'dan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes çiftimizden yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar bekliyor. İşte sizler için birbirinden özel tatil görüntüleri ve Instagram paylaşımlarını ediyorum. Eğer sizler de yağmur tanrısı isim ve Gökten Hakan ile yepyeni haber bilgileri elde etmek istiyorsanız da gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.